Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Hande Erçel ve yeğeni Aylin Mavi'den çok güzel yepyeni foto geldi arkadaşlar. Hande Erçel yılbaşını kardeşi Gamze Erçel ve yeğeniyle birlikte karşılıyor arkadaşlar. Ve işte onların birlikte çok tatlı görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.